Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere cennet papağanlarında cinsiyet ayrımı konusunda bilgiler vermeye çalışacağım. Bu yöntemleri aynı zamanda sevda papağanlarınız için de kullanabilirsiniz. Çünkü her iki papağan türü de aynı familyadan oldukları için benzer özellikleri gösteriyorlar arkadaşlar. Cennet papağanlarında erkekler ve dişiler arasında çok fazla belirgin farklar olmasa da kullanılan bazı teknikler var. Tabii ki bu teknikler yanıltıcı olabiliyor arkadaşlar. Ben de bu teknikler nedeniyle iki kez yanılgıya düştüm. Ee, şu andaki mavi olan cennet papağanımı erkek olarak biliyordum. Ona dişi bir tane eş almıştım. Belki hatırlarsınız eski videolarımdan. Mavi rengindeydi. Onu da dişi olarak biliyordum arkadaşlar. Ancak cennet papağanım yumurtlayınca onun dişi olduğunu anladım. Sonrasında tekrar eş değiştirmek zorunda kaldım. Şu anda siyah olan, e, ekranda görmüş olduğunuz siyah olan papağanım ise mavinin yeni eşi. O da erkek bir papağan. Birinci yöntem arkadaşlar cinsiyet ayrımında kullanılan kuyruk yöntemi. Erkek olanların kuyrukları biraz daha sivri şeklinde bitiyor. Şu anda da net olarak görebiliyorsunuz. Dişi olanın kuyruğu ise biraz daha yelpaze şeklinde arkadaşlar. Mavi olan papağanın kuyruğu. İkinci yöntem ise ayak aralığı yöntemi. Erkek olanların ayak aralığı dişilere göre biraz daha dar oluyor. Şu anda görüyorsunuz zaten. Siyah olanın ayak aralığı biraz daha dar mavi olana göre. Mavi olan ise dişi olduğu için ayak aralığı biraz daha geniş arkadaşlar. Bu yöntemlerle cennet papağanlarınızın cinsiyet ayrımını yapmaya çalışabilirsiniz. Tabii ki e, bu yöntemler kesin olarak sonuç vermiyor. Kesin olarak sonuç almak istiyorsanız D N A testi yapan bazı kurumlar var arkadaşlar. Oralara e, tüy örneği gönderiyorsunuz. Onlar da D N A testi yaparak papağanınızın cinsiyetini kesin olarak yapabiliyorlar. E, Türkiye'de olup olmadığını bilmiyorum ancak Türkiye'de bazı kurumlar var. Onlara tüy örneği gönderiyorsunuz. Onlar da yurt dışındaki kurumlara gönderiyor. Tabii ki biraz pahalı ve zahmetli olan bir yöntem. Bugün arkadaşlar sizlere cennet papağanlarında cinsiyet ayrımı konusunda bilgiler vermeye çalıştım. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone de olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.